Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber köyde kar, yani köy evimizde kar yağdı. Oraya geldik. Şimdi bebeş de var. Anne, ben de kar oynamak istiyorum. Tamam, ben seni kara atayım o zaman. Buraya atayım. Anne, çok istiyorum. Tamam, atacağım. Aa, attım. Nasıl oldu? Çok güzel oldu anne. Hadi şimdi kardan adam yapalım mı? Uyur. Ben buraya yapmıştım çoktan sen uyurken. Şimdi hadi yapalım. Tamam anneciğim. Bir burunu şuraya koyalım. Sen de burada kal. Çık. Şurada kal şöyle. Dikkatli ol, tamam mı? Biberonu birazdan kar doldururuz. O erir, sonra içersin. Tamam anne. Hadi. Ben kardan adam yapayım. Sen de beni izle. Uyuy anneciğim. Hadi yapalım bari. Yapayım bari. Şimdi önce bunları alalım. Anne, neden alıyorsun? Çünkü kardan adam yapamam kalmazsam. Çocuğum. Bunlardan mı kardan adam yapılıyor anne? Evet kızım. Bunları şimdi buraya böyle koyacağım. Kardan adam yapacağız. Şöyle. Tamam oldu. Ama biraz daha lazım. Bu küçücük kardan adam olmaz. O yüzden arkadaşın gelmesini ister misin kızım? Evet anne, çok isterim. O da Asel'in gelmesini isteyeyim. Tamam o zaman. Asel zaten çağırmıştım. Geliyorlar. Yuppi. Hemen ben o zaman kar yapayım. Onlar gelmeden karı toplayayım. Aa, gelmişler. Ne yapacağım? Neyse ben yapayım bari. Onlar da bana yardım eder.
Bak, buradaki karlardan alabilirsin.
Ha, burada çok varmış. Hoppa. Çok güzel oluyor kızım. Sen oynarsın kardan adama. Kardan adama şapka da yaparız. Anne, kardan adama neden bu kadar da iş yapıyoruz? Çünkü kardan adam güzel olsun. Bir de güzelce oynayalım diye, vakit geçirelim diye kızım. Yuppi. Evet, yuppi. Ay, yoruldum. Ay, çok soğuk, çok soğuk, ellerim üşüdü.
Aa kızım kardan adam bozuldu. <gasps> Asel gelmiş. Gel kızım.
Aa.
Ne oldu? Arkadaşınla oynamaya gel. Şimdi sen de bana yardım et olur mu? Hadi bunu yapalım, bu döküldü. Hadi gel. Bebek burada otursun tamam mı? Anne ben burada oturmak istiyorum zaten. Evet otur sen burada. Şöyle koyalım. Ay dur, koyamıyorum. Şimdi hadi gel. Kar toplayalım. Anne ben de toplamak istiyorum. Ama kızım sen daha küçüksün. Bu senden 5 yaş büyük. O toplayabilirsen ellerin üşür. Bak benim ellerim düşüyor. O yüzden dikkatli olmalısın, hasta olmamalısın. Tamam anne. Hadi. Hadi gel Aselcim. Şöyle toplayalım. Mis gibi topluyoruz. Yes. Anne, ben de kardan adamla oynayabilir miyim? Tabii ki de.
Hı.
Kardan adamla oynamasan olmaz ki.
Tamam.
Bunu oynaman için yapıyorum zaten.
Topla.
Yuppi yuppi yuppi.
Bir şey de alalım.
Kızım. Şimdi biraz daha buralardan kar toplamam lazım. Ay çok soğuk. Ellerim çok donuyor. Ay bu ne soğukluk kızım, bak sana demiştim. O kadar soğukta yapamazdım. Tamam anne. Zaten ben hasta olurum diye sen bana yapma diyorsun. Evet, yapmaman gerek zaten. Yuppi. Tamam, bunları da koyalım. Birazcık garip kardan adam olacak ama yapacağız yine. Şöyle. Yine toplamam gerek. Bir sürü toplamam gerek. Yoksa kardan adam budur. Burada da var bir sürü kırılmış. Oh, hemen koyalım. Anne nereden buluyorsun böyle kardan adam şeylerini? Kızım biz eskiden böyle kardan adamlar yapardık. Heh, kardan adam yapmalıyım. Heh. Ah, çok yoruldum kızım. Anne yardım edeyim mi? Yok kızım gerek yok. Aa düştü. Kızım şimdi kardan adamın gövdesini yapmamız gerek. Ay çok yoruldum. Elleme. Aselcik.
Anne ne yapıyor sen? Ha, evde mi? Ha, selam söyle ona. Tamam mı? Selam söyle. Anlıyorsun ama konuşamıyorsun biliyorum. Seni ben de anlıyorum. Aselcim. Konuşmayı bir öğrensen kızımla çok anlaşırsın. Ay. Aa, dur. Yapma. Yeter bu kadar. Çok yoruldum. Ellerimle onu çıkartmak istiyorum artık ama çıkartamıyorum. Gel kızım. Ah. Gel Aselcim. Hadi gel. Biz başka yerlere de gidelim birazcık. Ay, eldivenimi çıkarsak mıydım acaba?
Çıkartabilirsin.
Oo, çok dondu çünkü.
Ver gel.
Oo, dondu. Ah. Oh. Kızım iyi ki sana şey yaptırmamışım.
Gel köprüye bakalım gel.
Şimdi hadi gel köprüye bakalım. Hadi gel kızım. Anne ben kardan süt istiyorum. Ay kızım. Sana ben birazdan veririm. Evde köprüye bakalım.
Suya basmayın. Suya bas. Önü su.
Ay görmedim.
Al Asel de suya basma sen. Geç şöyle.
Aa. Bakın sen anneye sana örnek veriyorsun.
Şöyle gel.
Yapma. Ne yapıyorsun hanımefendi? İyi misin? Tamam. Neyse ben köprüye gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ay çok eğlenceli bu. Gel. Kızım birazcık da mamanı iç. Anne bunun içinde mama yok ki. Neyse kızım yalandan diyorum. Tamam anneciğim. Gel kızım. Bak, kızım havada çok soğuk. Gerçekten. Çok yoruldum. Bak, dedenler sana yeni köprü yapmış. Ne? Yok ki nerede köprü? Nerede? Nerede? Kızım burada da geldik şimdi dur. Biraz bekle bak derenin karşısında tam. Bak dere burada. Anne çok güzel dere. Kızım bu derelerde eskiden su içiyorum. Ama sonra tuvalet şeyi bağlanmış o yüzden içilmiyor. Anne ya keşke bağlamasalardı. Evet kızım keşke bağlamasalardı. Aa bak dedenler çok güzel köprü yapmış. Evet anne çok güzel yapmış. Kızım çok güzel olmuş. Hemen geçelim mi? Oluyor anne. Tamam hadi geçeyim ben peki. İnşallah düşmeyiz. Anne dedemler yaparsa düşmeyiz gibi. Anne ben de binmek istiyorum. Tamam ama elimden tutman gerek.
Şimdi gel. Şimdi hadi yürü. Eğlence mi miymiş? Senin sana bunu yapayım bitsin artık bu karışı. Yeter yani. Hemen kardan şey yapayım. Yuppi. Bekle kızım, hemen alıyorum. Ay bunlar çok sıcakmış, inanmıyorum. Hemen koyayım. Efsane, bunlar çok sıcakmış. Koyalım. Biraz daha ister misin bunu? Hadi o zaman ben artık bu şeyi bitireyim. Sen de artık şey yap. Mamanı iç. Tamam anne. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. İnşallah dereden düşmeyeyim. Aa, unuttum bir şey. Pardon. Köprülerden.